Bu videoda Minecraft karakterleri devasa oluyor ve devlerin devi Godzilla ile karşılaşıyor. Sizce hangisi yener abi, Godzilla mı yoksa Herobrine mı? Hep birlikte izliyoruz. Başladık bakalım abi. Oo, ne oluyor lan? Direkt olaylara başladık abi. İnsanlar karmaşa kaçıyorlar. Oo! Ne oluyor lan? Köprü yıkıldı. Bir dakika, kimdi o? Bir dakika, bir Minecraft karakteri galiba. Godzilla mı yoksa lan? Yo. Abi kızlar bunlar bağırışıyor. Oo! Lan ne oluyor? Abi dev bir köylü zombi bir sürü zombi fırlattı etrafa. Aa, yakaladılar lan. Aa, bizim adamda Minecraft kılıcı var. Birden Minecraft evreni oldu lan, ne oluyor? Oo! Vuruyor şu an. İçinde de gerçek zombiler var lan. Kostümler içinde gerçek zombiler var. Minecraft zombilerin içinde. Oo, hadi lan gel gel hadi. Oo, ağzına bak, kanlı kanlı vur. Oo, ağzına soktu kılıcı. O şekilde öldürdü abi zombiyi. Yerde de biri kafasını <laughs> kopardı. Abi nasıl animasyon lan bu? Aa, iskelet. Abi Minecraft'ta iskeletler çok şey yapıyordu lan, adamın götüne batırdı oku. <laughs> Lan iyi çıkardı oradan bir de. Alevli ok yaptı. Elindeki TNT patladı. İskelet TNT ile gelmiş lan manyak. Abi nasıl bir animasyon bu? Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumları bekliyorum. Yine böyle gerçek hayatta animasyon videoları izleyelim mi? Yorumlara yazın bunda. Creeper! Aa, Creeper! Sizin Minecraft'ta en korktuğunuz yaratık hangisiydi abi? Ben iskeleti hiç sevmiyordum abi. Böyle okla vuruyor ya. Bir de küçük zombi, yavru zombi. Lan kaç, patlayacak. Creeper! Oo! Creeper patladı ama kimseye bir şey olmadı. Lan patlıyor, kaç kaç. Lan! Aa, sıkıştılar. Ne oluyor? Lan bu Godzilla'nın ateşi değil mi? Oo! İşte Godzilla geldi. Godzilla tüm zombileri yaktı abi, görüyor musunuz? Onun özel ateşiyle. Oo! Onları satayım, bu ne böyle? Şu an inanabiliyor musunuz? Ona binaları yıktı. Godzilla geldi ve dev köylü zombiyle kapışıyor. Oo! Fena vurdu kuyruğuyla. Lan! Sizce hangisi yener? Kötü Minecraft karakterleri mi Godzilla mı? Yorumlara yazın. Bir sürü zombi fırlatıyor Godzilla'ya. Aha, dürbün taktı bizim karakterimiz. Abi Godzilla'nın her yeri şu an zombi. Yiyecekler lan Godzilla'yı. Aha, ne oluyor? Redstone sistemi yapıyor şu an bizim adam. TNT'ler koydu. Ne oluyor lan? Trambolin mi yapacak acaba kendine? Ben Minecraft'ta izledim, trambolin yapıyordum TNT'lerle. Lan ne oluyor? Oo, su fışkırıyor şu an. Lan TNT atar makinesi yaptı ve zombileri patlattı. Oo. Godzilla'ya yardım ediyor şu an bizim adam.
Ne olacak? Oo! Godzilla feci yendi şu an köylü zombiyi. Feci yendi. Ne oluyor lan, elektrikler çarpıyor. Bu kim? Abi bir dakika, Ender Dragon mu geldi şu an? End'deki Dragon var ya, ejderha Minecraft'ta, o mu geldi? Görmüyorum şu an ama. Abi insanlar toplanmış, bir sürü insan dev kapışmayı izliyorlar. Üç başlı bir ejderha geldi lan, bu ne? Minecraft'ta böyle bir şey yok ki. Oo, elektrik çarptı şu an. Godzilla'ya elektrik çarptı abi. Çok kötü. Şu an Leyla da buraya geldi abi. Leyla bile meraklı bir şekilde sonuna kadar izliyor videoyu. Siz de öyle yapın. Oo, Godzilla bir tane kafasını yiyor şu an ejderhanın. Abi Godzilla yenecek mi ejderha? Lan! Oo! Godzilla'yı resmen yeniyor şu an. Abi gerçekten daha mı güçlü? Bizim adamlar şaşırıyor şu an. Bu bakış ne lan, böyle, böyle bakıyor değil mi? Ne yapacaklar abi? Plan yapıyorlar galiba şu an. Bu ne? Oo! Godzilla kanlar içinde abi, görüyor musunuz? Ejderha yiyor Godzilla'yı. Aa, ok atıyor bizim adam. Bir tane ok mu durdurdu ejderhayı yani? Ay götüm. Ejderha da böyle ay götüm. Aa! Ay yalvarıyor şu an ejderhaya. Aa, sandıktan ne çıktı? Aa, Leyla çıktı lan sandıktan. Meow. Kedi çıktı. Leyla bak, seni koymuşlar sandığa. Bu ne? Aa! Bir dakika, ejderhanın dikkatini mi dağıtıyor? O ejderhanın dikkatini kendine çekti. Üç başlı ejderin. Ne yapacak şimdi? Oyun oynatıyor lan. Aha, bir şey attı adama. Lan hadi vursanıza, bir şey yapın abi. Godzilla çok kötü bir şekilde yatıyor yerde. Godzilla'nın iyi biri olduğunu söyleyenler de var bu arada. Belki de bu videoda aslında Godzilla şehri koruyor abi. Ne oluyor abi şu an? Dikkatini bayağı kendilerine çektiler ama. Bu arada hatırlar mısınız? Bu kanaldan daha önce Siren Head vs Godzilla izlemiştik. Siren Kafa vs Godzilla. O! Çok kötü. O videoyu da izleyin bu arada mutlaka. Oo, Godzilla tekrar sahalarda. Aa, abi ejderha çok kötü ateş fırlattı. Çok kötü ağzından ateş fırlattı. Galiba Godzilla öldü abi. Ne oldu? Aa! Köylü zombi oturuyor. Ölmedi mi lan köylü zombi? Oo abi çok kötü, şu ateşlere bakın. İnanılmaz bir savaş var. Mavi bir iksir. Ne oluyor? Köylü zombiye attı. Ne oluyor lan, yoksa köylüye mi dönüşecek? Aa, altın elma. Altın elma mı verdi köylü zombiye? Ne oluyor? Bloklarla bir şeyler yapıyor.
Abi Minecraft blokları getirmiş bir sürü bu da. Şu an ne yapıyorlar abi? Bir şey yapıyorlar ama. Golem mi yapacaklar acaba? Bak golem yapsalar belki onlara golem yardım edebilir. Yani Godzilla'yı falan o ejderhayı yenemez ama dev bir kılıç yaptılar köylü için. Aa! Köylüye dönüştü tekrar. Altın elma ve iksir sayesinde. Minecraft'ta da öyleydi zaten. Bilenler bilir. Köylü elmas kılıcıyla ejderhanın işini bitirmeye gidiyor. Abi Godzilla yenemedi. Köylü mü yenecek bilmiyorum ama. Aha. Oo abi çok kötü şu an Godzilla'nın işi bitiyor ejder tarafından. Aha. Köylü atladı. Oo. Ne oluyor lan? Godzilla gücünü kılıca verdi. Ve elmas kılıç şu an çok daha güçlü. Büyülü elmas kılıç oldu resmen ve ejderhaya saldırdı ama. Aa! Ne oldu? Burada bitti abi.
如果你也喜欢这支影片，请 大概给我2 分钟，让我介 绍我这次的干 爹Surfshark VPN。
Sizce kim yendi abi? Ejderha mı yendi, köylü mü yendi, yoksa Godzilla mı yendi o yerde öyle kalırken?
如果没有干爹的支持，我们真 的没有办法 拍出这样工程浩大 的影片给大家看。
Sizce hangisi yendi yazın yorumlara abi. Bence köylü kurtarmıştır şehri. Ne diyorsunuz?
Surfshark 是。
Arkada siren kafa vardı ve köpek balığı yedi onu. Dev bir köpek balığı abi. Bunlar ne yaşıyor ya? Bir dakika. Bitmedi. Video bitmedi. Aa, devam ediyor lan. Savaş devam ediyor. Tam gaz hızıyla devam ediyor. Köylü şu an 3 başlı ejderhaya vuruyor elmas kılıcıyla. Godzilla da arkasında ve 3 başlı ejderhayı yendiler abi. Köylü ve Godzilla. Şimdi ikisi kavga etmeyecek mi? Oo! Godzilla'nın mavi ateşiyle video bitiyor abi. Köylü ve Godzilla kazanmış demek ki. Evet. Video bu şekildeydi abi. Ben Herobrine'i bekliyordum abi. Herobrine'in gelmesini bekliyordum ama Herobrine gelmedi yani. Galiba biraz böyle clickbait yedik yani. Gerçekten bayağı iyi mücadeleydi. Sizlerle düşünüyorsunuz. Mutlaka onları bekliyorum. Videomun sonu görmem ve mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz olsa ve sizi çok seviyorum. Daha unutmayın.